Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Çayınızı kahvenizi alın, hemen sizi çok bekletmeden başlayayım bence. Hemen bunu seçelim. Görev var mı? Görev de yapabiliriz. 15 düşman yok et diyor. Güzel bir savaşçı seçersek bence Spike bu işi halleder gibi. Şöyle hemen üçlü başlayalım. Ya buz okey oynayacaktık ama neyse. Bir yer böyle başlayalım bakalım. Hangi görevleri bitirirsek. Hadi bakalım. Şöyle. Ya burası Spike'a göre değil ama şansımızı deniyoruz artık. Şöyle rakibe karşı aldık gibi. Tamam. Ölmeden ben geliyorum. Çok iyi. Şuraya bir ultimizi atalım. Şöyle. Kaçtı ya. Şöyle. 15 düşmanı. Şöyle bir darlıyorlar. Şuraya bir atarsam ultiyi. Çok iyi. Gel oraya. Oo, çok kötü sıkıştırdılar orada. Şuraya bir ultiyi atarsam. Güzel güzel güzel. O da gitti. Çok iyi. Kaçmam lazım. Çok iyi. Efsaneyiz. Biri pusmazsa yanımda bir yerde. Alacağım gibi. Güzel. Tek attım. Şuraya bir ultimizi atalım. Şöyle. Ölmedi mi? Öldü. Çok iyi. Onu da alacağız. Sıkıntı değil. Hemen önünde vuralım. Vuralım. Bak ya. Yani durduk yere araya gireceğiz zaten. Şöyle. Abi adamlar tekrar geldi ama alamazlar bizi. Şöyle. Şuraya bir de ultimizi atalım. Sen nereye kaçıyorsun ki yani? En son geleceğim buraya. Abi ölmedi. Şans. Oyun bizim ya. Yani kaybetseydik üzülürdüm yani. Çok iyi. Hemen Spike'la devam edelim. Hemen tekrardan. Süper Ender. Güzel. Hadi bakalım. Yine aynı şekil. Çok iyi. Evet bakalım, rakipler biraz zorlu. Olsun. Şöyle hemen başlayalım. Direkt şu ortaya gitmeyi düşünüyorum. Eymen de öyle düşünüyor gibi. Arkadaşlar ismimi ne yapayım sizce? İsim değişikliği düşünüyorum. Şuraya bir ama ortada kalacak gibiyiz ya. Şuraya sana atarsan. Şöyle bir basalım. Oha, kimse yok muydu yani? Lan saymıyor. Çok kötü oldu bu ya. Kaçman lazım. Bence oradan kaçman lazım. Çok iyi. Alabilir miyiz acaba? Bence alırız. Umarım alırız. Hadi bakalım. Şöyle uzaktan uzaktan. Gel bakalım buraya. Nereye kaçıyorsun? Abi bak adam dibimizde çıktı yine ya.
Kötü oldu, kötü oldu. Bismillah çok iyi, bayağı güçlü şu anda. O ölecek gibi. Geliyorum. Hemen ultiye basacağım. Şöyle Bismillah'ı düşürmem lazım. Gene mi? Gene mi sen? Yine mi? Neyse bu sefer Allah. Zizi. Aa, çok kötü oldu ya. Bismillah ölmemiş. Onu alırlarsa gerçekten rahatlarız. Alamayacaklar zaten. Alırlar biliyorum, çok kalabalık. Gene geldi. Yine geldi Easy. Yine geldi Easy. Bu sefer olmayacak gibi. Kusura bakma. Güzel. Kıl payı kurtardım. Seni de alırsak. Alamadık. Alamadık. Tamam. Kötü oldu. Kötü oldu. Öldük gibi. Öldük abi. Neyse iyi ilerledik hemen tekrardan. Şöyle tekli mi girsem ya da devam ya. Üçlü devam. Arkadaşlar bir motivasyon like atıp abone olup bildirimi açarsanız çok mutlu olurum. Bak şu anda abone olup like atanlar için bu eli alacağım. Şimdi bu dediğimi unutmayın. Hemen başlıyorum. Bu eli alacağım bak sırf sizin için. Hadi bakalım. Yani o sırada hayalimi de söyleyeyim. Yani Brawl Stars'da bir partner olmak istiyorum. Brawl Stars partneri. Umarım gerçekleşir. Sizin de hayalleriniz varsa gerçek olma dileğiyle. Şöyle seni aldık mı? Aldık. Seni de aldık mı? Çok güzel olacak. Güzel, güzel. Şuraya aldık mı? Çok iyi. Abi Edgar geldi. Beleşten aldı ama ölecek gibi. Ya bak ya, adama bak ya. Ama sen öyle kurtulamayacaksın. Seni alacağız. Arkadaşlar da geldi, ben de geldim. Hadi bakalım. Benim bir sözüm var, almam lazım. Abi resmen sıçtık ya. Şuna bir tane vurursanız ölecek, kesin ölecek. Bir arkadaşımız öldü ya. Şuna bir ultimi atacağım. Edgar da oradaymış. Edgar'ı almamız lazımdı ama alamadık. Neyse başkası alır. Ben de öleceğim gibi yok. Tamam güzel. Aldık onu. Oha. Yani hayat bu kadar insan üstüne ya. Görüyor musun şansı? Arkadaşlar kusura bakmayın alamadım. Ama görevi tamamlayacağım. Hadi bakalım. Bir motivasyon like'ı. Abi ama orada çok fena öldüm ya. Resmen şansı öldüm yani. Yani şans olmaz da bu kadar da olmayacağını düşünmüyordum. Gel bakalım buraya. Gelmeyecek misin? Tamam. Spike Spike'a karşı. Güzel. Alacağız yine Spike'ı. Abi oradan darlayacaktım. Bak adam kaçtı işte. Şuradan kaçtın ama oradan öleceksin.
İki Spike birbirine karşı. Tamam. Gelme buraya. Gelme buraya. Gelme buraya. Oğlum siz niye bu kadar cesur oynuyorsunuz ki? Bir bekleyin ben de geleyim. Adam işlerine bak ya. Bedavaya girdiler şu anda, tamam mı? Başka bir şey değil. Ve Spike'ı değiştirme zamanı geldi ya. Spike'da savaş kazanmış tekrardan. O zaman elmas kapmaca oynayalım. Hadi bakalım. Leo'yu almak vardı biliyor musunuz içimde ama olsun. Görevimiz var. Onu tamamlayalım. Ve Spike burada daha çok şey yapıyor gibi. Abi bu oyun pusu üstüne olmuş ya. Yani bak hala adam gelmiş burada pusuyor, tamam mı? Şimdi bir şey diyeceğim. Ulan var ya. Sırf onların inadına bu oyunu almak lazım mı? Şuna bir tane vurur musun? Ulti atacağım. Bak ya adamı görüyor musun? Pusu üstüne yaşıyor ya. Bak ya pusarak yaşıyorlar. Pusarak. Allah'ım ya. Aynen. Aynen kanka. Aynen. Var ya ne varsa kullanacağım sırf seni almak için. Pusun pusun aynen. Böyle oynayarak alabilirsiniz oyunu. Adamlar son saniye bile pusuyor yani, böyle bir şey. Ulti at bakayım. Aynen kanka. Pusarak alırsınız bu oyunu aynen. Neyse aldık. Hadi bakalım. Spike'la devam edelim. Hadi bakalım. Biraz yavaş mı ilerliyor, bana mı öyle geliyor? Bak adamlar yani bak biri bir yerde pusuyor. Lan ne ara gelip pustunuz ya. Ya böyle oyun olmaz, insanı oyundan soğutuyorlar ya. Yemin ederim. Bak o da orada pusuyor bak. Oyun en iyi pusanların oyunu olmuş ya. Yani. Bak o da orada hala pusuyor abi. Şaka gibi ama. Gel buraya. Belki menzili biraz daha ileri olsa çok iyi olur. Bak.
Şunu bir tane vur ya. Çek onu buraya. Nasıl pusulur ben size göstereceğim. Gel buraya gel. Bak. Abi ölmedi ya. Mesela ne olacak ki? Bak daha yeni çıkıyor bak. Abi görüyor musun? Adam pusuyor, görüyor musun? Hala pusuyor. Ben oradayım diye hala pusuyor yani. Son dakika alsak bunlar nasıl çıldırır ya. Ama alamıyoruz böyle de. Zor abi zor. Ben buraya bak bu sefer Edgar'ı alıp geleceğim. Ben bunları bir güzel tokatlayacağım. Ya da Penny'yi mi alsam? Edgar'la deneyelim önce. Sonra Penny'yi alalım. Olmuyor çünkü adamlar pusuyor yani. Pusmak için gelmiş oyuna. Şimdi hepsinin intikamını bunlardan alacağım. Hadi bakalım.
This is so lame.
Direkt şöyle ultimizi ben de pusacağım abi. Şundan pusacağım. Üstlerine atlayacağım. Onu da yapamıyoruz. Şuraya atlasam sen de bir git.
Great, now everyone hates me.
Hemen pusacağım abi direkt şuraya. Sağ köşeye mi pusayım? Madem oyun pusu oyunu. Şöyle şuraya köşe. Aynen kanka. Şöyle kaçtım mı? Böyle oyunu seviyorsunuz abi siz. Şöyle hemen şunu da alalım. Aynen kanka. Şuradan bir risk alıp şöyle seni tokatladım mı? Şunu da aldım mı kaçarım abi. Bunlar böyle oyunu seviyor abi. Dur onu da bana bırak. Onu da ben alayım. Teşekkür ederim. Aynen kanka alırsın. Aynen. Bunlara böyle oyun lazım. Böyle oynayacaksın. Aynen. Arkadaşlar bir like atıp abone olursanız güzel bir görevimiz daha bitti. Süper Ender. Güzel. Güç puanı güzel. Şimdi bir görev daha yapmak istiyorum. Bence bu okey. Ve Edgar mı? Ne alabiliriz? Emzi alabiliriz.
You are so. They say she's too wrapped up in herself.
Hadi bakalım.
Hashtag haters.
Emzi bence burada çok iyi iş yapar. Aa, bu ne? Bu okey ama. Gördünüz mü? Ekran kayıttadır umarım.
I'm so overpowered about this.
Neyse devam edelim.
Try some zombie by me.
Edgar'a çok yakın olursa bizi alır. Aynı şekilde bu tarafa da. Ben ne yapacağım ya? Şöyle bir dost arayalım. Dost yok gibi.
Güzel.
Try my new perfume.
Şöyle şu arkadaşı alırsam. Çünkü o da benim için bir engel. Şuraya hemen. Araya gittim. Aa, çok iyi, tamam. Kurtardım, kurtardım. Evet. Güzel. Çok iyi ya, var ya. Bu oyunu kazanmam lazım. Biri pusuyor ama ben de pusuyu anlayamadım daha.
Try some zombie by me.
Ya pusmayın ya. Biz de ultimizi bekletelim şöyle. Burada mı pusuyorsun? Aynen orada bak, görüyor musun? Bak ya, oha. Oha yani ben başka da bir şey demiyorum.
I'm only here for the trophies.
Bak sizle beraber de yapıyorum. Buz okeyini seçeceğim. Ha pardon, bir dakika. Buz okeyi. Tamam. Şekerimiz olmuş. Şeker açalım bakalım ne çıkacak. Parlamadı, parlamadı. Parladı. Bize güzel bir destansı. Tamam, aksesuar da iyidir. Bir daha parlar mısın? Yok abi, parlamadı. Amber'i açmak istiyorum. Şimdi devam edelim. Buz okeyle devam. Hadi bakalım. Tamam. Burada taktik, topu aldığın gibi vuracaksın abi. Ama ben Emz'le adamları düşürmeye çalışacağım.
I'm so overpowered.
Şöyle atalım. Olmadı. Şöyle bir gol olur mu? Olmadı. Ben de öldüm.
Did someone here unfollow me?
Bir arkadaş. Bot. Bot çok tehlikeli. Şöyle bir şut çektik. Abi nasıl bir karakter ya?
Try some zombie by me.
Şöyle ultimize basalım. Bu taraftan atar mıyım? Gol olur gibi.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Önce bu oyunu alırız ya. Şöyle tutarsam. Vur dostum. Vur kaleye. Adamsın. Adamsın sen. Şöyle. Topa kimse daha dokunamadı. Şöyle bir şut çektim mi? O gol olmasın lütfen bak. Tamam güzel. Şöyle. Güzel. At dostum yine. Adamsın sen. İki golü adam attı ya. Şöyle hemen ultiyi basalım.
By me.
Tüh. Abi ben atamıyorum. Ben bugün oynayamadım gerçekten.
They say she's too wrapped up in herself.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hashtag haters.
Şöyle. Rakip düşürüyorum. Tamam. Adamlara yardımcı oluyorum.
I'm so overpowered.
Güzel. Hadi bakalım.
About that.
Ultim kaldı ya. Neyse. Bunu alalım artık bence arkadaşlar. Abi iki defa şuradan atabiliriz.
Attık mı? İşte bu ya. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim bence. Güzel. Görevimiz de bitti. Ender. Abi destansı ver ya. Güç puanı güzeldir. Şunu da açalım hemen.
Super rare.
Süper Ender. Tamam, güzel, güç puanlarımız birikiyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.